Merhaba, arkadaşlar. Bugün oldukça heyecan verici bir konuya değineceğiz. Amerika Birleşik Devletleri'nin Bitcoin ve diğer kripto paralara yönelik stratejik hamleleri. iki bin yirmi beşte Amerika Birleşik Devletleri, dijital varlıklar konusunda büyük adımlar atmaya hazırlanıyor. Peki, Amerika Birleşik Devletleri'nin bu dijital rezerv planları kripto ekosistemini nasıl etkileyecek? Gelin, bu konuyu daha detaylı bir şekilde inceleyelim. Öncelikle, Amerika Birleşik Devletleri'nin Bitcoin'e yönelik stratejisini anlamamız gerekiyor. Federal hükümet, Bitcoin'i sadece bir yatırım aracı olarak görmekle kalmıyor, aynı zamanda bir tür stratejik rezerv varlığı olarak kabul etmeyi tartışıyor. Trump yönetimi döneminde, hükümet Bitcoin'i ülkenin ekonomik rezervlerinin bir parçası olarak alma fikrini ortaya atmıştı. Bu planın temel amacı, Bitcoin'i güçlü bir dijital para birimi olarak konumlandırmak ve global çapta finansal etki alanını genişletmekti. Ancak iki bin yirmi beş itibariyle bu plan somut adımlara dönüşmemiş olsa da bu fikir hala tartışılmaya devam ediyor. Peki, Amerika Birleşik Devletleri hükümetinin bu planları ne anlama geliyor? Birincisi, Bitcoin'in uzun vadeli bir güvenli liman varlığı olarak kabul edilmesi ve dünya çapında merkez bankaların dijital paralarla ilgili stratejilerine meydan okuması. Bitcoin ve diğer dijital varlıkların ulusal rezervlerin bir parçası olarak kabul edilmesi, geleneksel para birimlerinin sınırlarını zorlayacak ve finansal sistemin yapısını değiştirebilir. Şimdi, işin eyalet bazındaki gelişmelere bakalım. Amerika Birleşik Devletleri'nde bazı eyaletler, Bitcoin'in yanı sıra diğer kripto paralara da yatırım yapmayı planlıyor. Örneğin, Utah eyaleti, Bitcoin'i stratejik bir rezerv olarak kabul etmenin yanı sıra Ethereum gibi diğer büyük kripto paralara da yatırım yapmayı hedefliyor. Peki, Utah bu kadar büyük bir yatırım yapmayı neden tercih ediyor? Çünkü eyalet, dijital varlıkların potansiyelini erkenden fark etti ve bu konuda lider olma hedefi taşıyor. Bunun yanı sıra, Teksas'ta çok daha iddialı bir yaklaşım sergiliyor. Teksas, Bitcoin dışında Ether, E T H, Cardano, A D A, Solana, Sol ve X R P gibi altcoin'lere de yatırım yapmayı planlıyor. Teksas'ın amacı sadece finansal kazanç değil, aynı zamanda dijital varlıklar ekosisteminde stratejik bir konum elde etmek. Bu gelişmeler sadece A B D'yi değil, global kripto para ekosistemini de etkileyecek gibi görünüyor. Birçok ekonomist ve yatırımcı, kripto paraların geleceğini yakından takip ediyor ve Amerika Birleşik Devletleri'nin atacağı adımlar, bu varlıkların değeri üzerinde önemli bir etki yaratabilir. Kripto para rezervi oluşturma hamlesi, geleneksel finansal sistemlere karşı büyük bir meydan okuma anlamına geliyor. Eğer Amerika Birleşik Devletleri, Bitcoin ve diğer kripto paralara yatırım yaparak bunları ulusal rezervlerinin bir parçası haline getirirse, bu durum kripto paraların daha fazla güvenli liman varlıkları olarak kabul edilmesine yol açabilir. Bunun da ötesinde, dünya çapında dijital rezerv para birimlerine yönelik bir yarış başlatabilir. Çin'in dijital yuanı ve Avrupa Birliği'nin dijital euro planları gibi diğer ülkeler de benzer adımlar atıyor.
Ancak Amerika Birleşik Devletleri'nin Bitcoin gibi merkeziyetsiz kripto paralara yönelmesi farklı bir strateji oluşturuyor. Amerika Birleşik Devletleri, dijital yuan ya da dijital euro gibi devlet destekli dijital paralara karşı merkeziyetsiz yapıyı benimseyerek daha özgür ve erişilebilir bir finansal sistem hedefliyor. Sonuç olarak, Amerika Birleşik Devletleri'nin Bitcoin ve diğer kripto paralara yönelik stratejik rezerv planları, dijital para dünyasında büyük bir devrim yaratabilir. Bu adımların gelecekte nasıl şekilleneceğini görmek için sabırsızlanıyoruz. Kripto para ekosistemindeki bu gelişmelerin sadece Amerika Birleşik Devletleri değil, tüm dünyadaki finansal yapıyı nasıl etkileyeceğini hep birlikte göreceğiz. Peki ya siz, Amerika Birleşik Devletleri'nin bu hamleleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce Bitcoin, ulusal bir rezerv varlığı olarak kabul edilmeli mi? Diğer kripto paralara yatırım yapılması nasıl bir etki yaratır? Yorumlarınızı aşağıda bekliyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.